Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere sorguların birleştirilmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz sorgular, query'ler Excel'in yeni sürümlerinde Office 2016, 2019 ve Office 365 gibi ürünlerde arkadaşlar kullanabileceğimiz araçlar. Sorgular ne yapar? Sorgular, query'ler arkadaşlar öncelikle farklı farklı veri kaynaklarından, bunlar veri tabanları, yine Excel dosyaları arkadaşlar, internet kaynakları olabilir. Verileri almak. Veriler üzerinde çeşitli dönüştürme işlemleri yapabilmek. Sütunları bölmek, birleştirmek, tarihleri çok değişik şekillerde işlemek söz konusu olabilir. Ayrıca ne farklı farklı elde ettiğimiz bu verileri de alıp birleştirip merge ve append query'lerinden bahsediyoruz. Arkadaşlar birleştirip yine hem bir normal sorgulanmış veri tabanı elde etmek, veri sayfası elde etmek veya bunları tekrar pivot tablo üzerinden de gerekli gruplamaları, toplamlarını almak. Arkadaşlar senaryom şu şekilde. Satıcıların tedarikçi bazında cirolarını bulalım istiyorum. Bulalım ama satışlar dosyamda sadece satış detayları var. Yani ürün kodları, satıcı kodları var. Tedarikçi ilgili bir şey yok. Ürünlerde ürün adları, ürünlerin tedarikçi kodları var. Satıcıların detayları ayrı bir sayfada, ayrı bir dosyada, tedarikçiler de ayrı bir dosyada. Ayrı bir dosya olarak ben bunları bulundurdum. Sanki ayrı bir dosyayla indirmişiz. Sonra bunları birleştirip sorgulayacağız veya sorgularla bir araya getirip tekrar yeni bir sorguyla sorguları birleştirerek, çünkü bir sorguyla hepsini yapamıyoruz. İlişkisel model kurmuş olsak hepsini ilişkilerini kurup pivot tablo üzerine alabiliriz. O bir çözüm. Bu da diğer bir çözüm. Yani çok sayıda sorgu üretmek, istediğiniz verileri çekmek, sonra o sorguları da bir araya getirmek arkadaşlar yapacağımız şey. Şimdi senaryomuzun işlem adımlarımıza dökelim. Arkadaşlar verileri aldıktan sonra bir sorguyla satıcıların satışlarını alalım. Yani Ahmet ne kadar satmış, hangi üründen ve ne kadar toplam satmış onu bulalım cirosu. Sonra ürünlerin de tedarikçilerini bulalım. Yani bir ürünü A firması, B firması gibi görünüyor arkadaşlar. Sonra tedarikçileri bulduk. A firması, B firmasını. A firmasını hangi satıcının, çünkü biliyorsunuz satıcıların satış ve ürünlerini bulmuştuk. Firmanın satıcısını ve sattığı tutarı da bularak bu şekilde tedarikçi bazına getirelim. Tedarikçi satıcı bazına satış tutarlarını diyorum. Sonra gruplayalım. Sonra da pivot tablo üzerinden de ara toplamlarını alalım. Bu listede işimizi görecektir ama gruplamak ve pivot tablo almak da daha güzel, tam olarak istediğimizi yapacak. Arkadaşlar hani senaryodan çok burada ne işlemler yaptığımız önemli. Ben sizlere tipik senaryo. Burada amaç çok sayıda sorgu üretmek, sorguları birleştirmek arkadaşlar. Yine veri modeli temelindeki çok sayıda videolarıma Power Pivot temelindeki videoları izlerseniz arkadaşlar bu tarz şeyleri yapabilirsiniz. Amaç hani tek bir tabloya dayalı rapor yapmamak, çok sayıda sayfa, çok sayıda dosya ve sayfa her neyse bunları birleştirebilmek. Şimdi işlem adımlarımı yapmaya çalışayım. Boş bir Excel dosyası açıyorum. Daha sonra bunun içerine hepsini alacağım. Raporumu burada üreteceğim. Veriyle arkadaşlar ilk verimizi alalım. Sanıyorum ilk verimiz satıcılardı diye düşünüyorum. Böyle bir sheet adıyla geldi. Çok sorun değil. Şuraya bir daha bakayım. Satıcıların satışlarını bulacakmışız. Şöyle alalım. Bir veri daha alıyorum. Satışlar. Evet. Satışlarda böyle bir tabloda, sheet'te arkadaşlar. Table adı olarak da çıkabilir. Sayfa adı olarak da çıkabilir. Hangisiyse isterseniz alabilirsiniz. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Satıcıların satışlarını bulacağım. Hemen sorgu ortamından bir birleştirme merge query'sine gidiyorum arkadaşlar. Satıcılar burada duruyor. Personel diye. Bunların arasında bakın bir satıcı kodu ile ilişki var. Bu şart arkadaşlar. Yoksa alakasız bir şey yapamayız. Her zaman bu veri modeli konusunda ilişkisel veri tabanı gibi düşüneceğiz. Diğer videolarımıza bakın, en az 5-20 tane bununla ilgili veri modeli çalışmalarımız var. Peki birleştirdim. Bana gereksiz alanlara ihtiyacım yok açıkça. Şu ad soyad yeterli. Satıcı kodunu da istemiyorum. Adı soyadı yeterli. Bölümünü falan da istemiyorum. Doğum tarihini vesairesini. Ondan sonra satışlar tablosundan da sattığı ürün de alalım güzel. Sattığı ürünü zaten ürün şeyi yoktur. Bir de tutarı. Çünkü bu ürün üzerinden de şeye gideceğim. Evet, bunu sisteme yüklüyoruz. İsterseniz buna birleştirme merge 1 değil de buna diyebilirsiniz ki satıcıların sattığı ürün tutarları diyebiliriz. Bu birinci sorgumuz. İkinci sorgumuza gelelim. İkinci sorgumuz arkadaşlar ürünlerle tedarikçileri bir araya getirecek. Tekrar onları elde edelim. Çok pardon. Ürünler Tedarikçiler. Yine aynı senaryoyu ilişkisel model temelinde de yapmaya çalışacağım. Bir aksilik olmazsa onu da takip edebilirsiniz. Bu sorgular temelinde. Ürünler, ondan sonra tekrardan veri alalım. Get data, tedarikçiler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi arkadaşlar bir sorgu daha yapmak istiyorum. Burada da ürünlerin tedarikçileri isim olarak çünkü ondan sonra yine sorgu bölümünden merge'e gidiyorum. Ürünlerin bakın hep sol taraftan gidiyorum. Yani tedarikçileri. Yani hep one to many gibi düşünüyorum. Yani burada böyle bir şey var. Sorgu türümüz bunun ilgili ilişkilerini getir. Bunun için tabii farklı farklı sorgu türlerimiz var. Ama en temel şey nedir arkadaşlar? Sabit bilginin hareketini bulmak. Ürünlerin satış tedarikçileri, yani demin bulduğumuz gibi satışların satışlarıydı. Burada ürünlerin tedarikçileri bulacağım. Yani amacımıza yönelik en çok kullanılan arkadaşlar bu sol left outer join gibi sol dış. İlkinde bunlar hepsi ikinde eşleşenler anlamına geliyor. Left outer join. Peki burada join edebilmek için neye ihtiyacımız var? Ürünlerle tedarik. Şurada bakın tedarikçi kodu var. Burada da tedarikçi kodu var. Amacım her bir ürünün tedarikçisini bulmak. Yine bana bir sürü şey var. Bunlara ürün adına ihtiyacım yok. Ben neyi isteyeceğim buradan? Tedarikçi gelsin diye markaya ihtiyacım yok. Tedarikçi koduna ihtiyacım yok. Ürün detayları. Ondan sonra bunlara ihtiyacım yok. Ama neye ihtiyacım var? Tedarikçinin kim olduğunu bilmek istiyorum. O da şu bilgi sanıyorum. Başka ıvır zıvırına ihtiyacım yok. Evet, bunu da sisteme kattım. Dediğim gibi bu da adlandırılabilir. Denebilir ki işte ürünlerin şurada satıcıların satışlarıydı, ürünlerin tedarikçileriydi. Şimdi son sorgumuza geldik. Bu tedarikçilerin satıcılarını ve tutarlarını bulacağız. Şimdi sorgular birleşiyor. Evet. Arkadaşlar gittik. Tekrardan. Evet. Veri ortamındayız şu anda arkadaşlar. Sorgu ortamını göremedim. Sanıyorum şu şekilde yapmak mümkün olacaktır. Bunun üzerinden sorgu düzenleye gidiyoruz. Edit Queries.
Birleştir diyelim. Şimdi neye bakacaktık? Tedarikçilerin satış tutarlarını alıyorum. Şu bizim birinci sorguya. Gördüğünüz gibi bunları birleştirebilmem için arkadaşlar neye ihtiyacım var? Tedarikçi ürün kodu var. Birle ürün kodu geldi. Tedarikçiler geldi. Bizim burada tamam, çok güzel, ürün kodunu almışız. Tablo ismiyle geliyor. Çok güzel. Daha sonra bize neler lazım? Bu tedarikçi, bu satıcı ve bu tutar lazım. İstediğimiz gibi grup by yapacağız. Tamam. Ürünler bazında şimdi arkadaşlar yine ürünler bazında bize geliyor satış detayları ve tedarikçi detayları. Tamam diyorum. Yine bir birleşik sol dış query. Left outer join query. Buradan neyi isteyeceğim? Bakalım. Adını soyadını alıyorum. Ürün koduna ihtiyacım yok. Tutarı alıyorum. Çünkü ben ne isteyeceğim? Satıcı, bu tedarikçi, bir de ürün kodu zaten burada var. Ona da ihtiyacım yok aslında. Tamam, ürün kodunu siliyorum. Tamam. İşte arkadaşlar her bir satıcının, her bir tedarikçinin her bir satıcı bazında cirosu. Tabi gruplayabilirim. İster satıcı bazında, ister şey bazında. Group by'a gidiyorum. Yine query ortamındayım. Arkadaşlar. İstersen bakın toplam alacağım. Ondan sonra biz neyi almıştık? Tedarikçilerin, satıcıların tedarikçilerini istiyorduk. Gelişmiş alalım. Her bir satıcının tedarikçilerinde evet. Neyi toplayacağız? Tutarı toplayacağız. Şuraya da şey diyelim. Satıcıların tedarikçi bazında ciroları. Evet arkadaşlar, böyle sorguların birleştirmesi gerçekleşti. Her bir satıcının her bir şey bazında. Tabii Ali Rıza Yıldırım örnek kişi buradaki bu bilmem ne. Bunların burada olduğu gibi başka başka satıcılar da vardır. Bunu nereye götürmek lazım? Bunu arkadaşlar pivota taşımak, orada da gruplamak lazım. Ama görmüş olduğunuz gibi sorgularımız birleşti ve istediğimiz rakamları elde ettik. Şöyle yapabiliriz. Tablo tasarımından bunu veri modeline ekleyebiliriz.
Oradan sonra da pivot tablomuzu açarak arkadaşlar istediğimiz raporları elde edebiliriz. Evet. Şöyle yapacağız sanıyorum. Arkadaşlar, buradan istediğiniz gibi artık bizim sorgumuz hangisi? Birleştir 2'yi açıyorum. Bakın tedarikçiler, satıcıların bunlar, tedarikçilerin bunlar, sattıkları paralar da bunlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ne eksik? Biz de toplam mı gösterelim? Evet, tasarımına gidelim. Alt toplamları göster diyelim arkadaşlar. Böylelikle her bir satıcının, her bir tedarikçiden cirolarını arkadaşlar gerekli sorgular ve sorguları birleştirerek yapmaya çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.